Ee, iyi günler değerli Günebakış izleyicileri. Ee, Trabzon Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Sayın e, Faruk Kanca ile birlikteyiz. Ee, Sayın e, Kanca ile geçtiğimiz hafta e, Büyükşehir Meclisi'nde yaşanan e, bir tartışmadan e, bahisle e, bir değerlendirme e, almak istiyoruz. Evet e, Sayın Kanca, e, Ortahisar Belediye Başkanı Ahmet Kaya sizin bir söyleminizden hareketle e, doğrudan e, size yönelik olarak e, Cumhuriyet'le ve Atatürk'le sorunu olan kişi olarak nitelendirdi sizi. Böyle bir sorunuz var mı sizin? Yani Atatürk'le Cumhuriyet'le bir sorununuz var mı?
Yani öncelikle şöyle söyleyeyim. Öncelikle hoş geldiniz. Şimdi Büyükşehir Belediye Meclisi'nde başlayan bir süreçte bu tartışma başladı. Cüneyt Bey söz aldı ve işte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde o DEM Partililerin attığı sloganlardan bahsetti.
Kınanmasını istedi.
Tabii kınanmasını, meclis olarak kınanmasını istedi. Bunun üzerine ben de söz aldım ve konuşmam da zaten kayıt altında. Yani mecliste bütün konuşmalar zaten kayıt altına alınıyor hepsi. Konuşmamın hiçbir bölümünde savunma durumuna düşmedim. Geçmişte de zaten düşmedik. Çünkü biz onların kripto olduklarını, bu ülkeyi parçalamak, bölmek için uğraştıklarını çok iyi biliyoruz yani. Geçmişte de bunlarla mücadele verdik. Bundan sonra da mücadele vermeye devam edeceğiz. Tabii orada ben özellikle şunu vurgulamak istedim. Yani burada terörü kınayacak en son parti C H P'dir. Neden? Çünkü ta bin dokuz yüz doksan bir yılında Erdal İnönü ile beraber başlayan bir süreç var. Orada hep yani Halkın Emek Partisi ile birlikte koalisyon yaptılar ve onların on sekiz tane milletvekilini ilk defa meclise soktular. Ve ondan beri de gelişen süreçte P K K ile olan ilişkileri, işte HADEP'le isim değişiyor, DEM'le beraber olan ilişkileri zaten hepimizin malumu. Bunlarla ilgili yüzlerce örnek verebiliriz ki ben de mecliste zaten üç dört tane örnek verdim bununla ilgili. Dolayısıyla şunu vurgulamak istedim.
Kent Sözleşmesi'ne en son örnek ve Kent Sözleşmesi
Tabii kent uzlaşması arkasında işte Esenyurt'u zaten belediye başkanını tuttu, C H P'ninkini değiştirdiler, P K K'nınkini koydular falan.
olay.
Bunu zaten onlar da açık açık biliyorlar. Hatta en yakınında işte kayyum atandığı zaman hemen Özgür Özel Bey gitti. Kayyuma destek verme, yani kayyumu kınamak, oradaki DEM Parti'ye destek vermek için ta oralara kadar gitti, destek verdi. Ben de bunu vurgulamak istedim. Yani burada devletin İsrail ve Suriye savaşını göz önüne alarak başlattığı bir süreç var. Hatta buradan oy kaybını bile biz göze aldık yani bu süreçten dolayı. Neden? Vatanın bekası için. Çünkü Devlet Bey'in bu çağrısı tamamen devleti düşünerek, devletin bekasını düşünerek. Çünkü yarın İsrail'le olası bir savaşa girdiğimizde iç barışın sağlanması lazım.
Evet.
E, Suriye orada girebilir. Şu anda da işte biliyorsunuz biz de orada gözlemci olduk, garantör olduk. Değil mi?
Evet.
En son yapılan anlaşma Gazze için.
Gazze için diyorsun. Evet.
Dolayısıyla olası bir İsrail'in ihlalinde belki de karşı karşıya gireceğiz.
Yani üç iç birliği İsrail'e karşı muhtemel bir tehditlere karşı iç birliği sağlamak, iç bütünlüğü sağlamak adına e, P K K'nın silahsızlandırılarak e, bir sözleşme, bir e, anlaşmaya gidiliyor.
Tabii. Tabii. Yani anlaşmada şöyle, tamamen tek taraflı, yani silahı bırak ondan sonra konuşalım.
Evet.
Eğer bırakırlarsa tabii öyle oldu.
Zaten öyle oldu. Evet.
İşte sembolik olarak bir silah bıraktılar. Bundan sonraki süreç devam ederse ha, konuşarak bir yere varılabilirse varılacak ama onlar cayarlarsa zaten Hendek teröründen sonra da yaptığımız gibi yine başlarına vurmaya devam edeceğiz yani.
Yani bu çerçevede Ankara'da meclisteki provokasyondan hareketle e, biz usulet ve suhuletle izliyoruz.
Bundan
Yani biz barıştan yanayız.
tabii.
Onun için bu tür provokasyonlara gelmeyeceğiz anlamında mı söylediniz siz?
Tabii. Tabii. Şimdi burada tabii esas müdahalemin nedeni de şu. Ya burada terörü eleştirecek en son parti sizsiniz. Çünkü bugüne kadar onunla işbirliği halindesiniz. Ha, bugün niye bunu yapıyorsunuz ve Trabzon'da yapıyorsunuz? Ankara'da hiçbir zaman bunu yapmadı. Ahmet Kaya Bey de yapmadı. Yani orada meclisin kürsüsünden çıkıp da P K K olarak, yani P K K'nın ismini vererek onu hiçbir zaman lanetlemedi. Ama Trabzon'a geldiği zaman tabii atıp tutuyor buralarda. Niye? Çünkü Trabzon milliyetçi muhafazakar bir şehir. Dolayısıyla buranın nabzı o şekilde atıyor. Ben de nabza göre şerbet vereyim. İddiası bu.
Yani şunu diyorsunuz, Ahmet Kaya Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekili iken meclis kürsüsünden P K K terör örgütüdür demedi.
Biz de
P K K hiçbir zaman kınamadı.
yani benim bildiğim, aldığım bilgi bu şekilde.
Orada. Evet. Evet.
Yani terör örgütleri demiş olabilir ama genel manada söyledi. Türkiye'de bir sürü terör örgütü var.
Evet.
Buradan Hizbullah'ı da kastetmiş olabilir. Başka D H K B C'yi de kastetmiş olabilir.
IŞİD'i kastetmiş olabilir, evet.
Tabii IŞİD'i kastetmiş olabilir.
Ama P K K terör örgütüdür meclis kürsüsünden söylemedi.
P K K olarak söylemedi. Evet, söylemedi.
Evet. Onu söylüyorsunuz yani.
E tabii burada şimdi amaçları ne? Benim anladığım. Yani burada bir süreç var. Tabii buradaki H D P seçmeni, şimdi DEM seçmeni yüzde onluk bir blok oy var zaten. Bu blok oy da zaten kendilerine oy veriyor. Dolayısıyla onun kaygısı var bunlarda. Yani bu süreç eğer başarıya ererse belki bunlar bize oy vermez. Onun için ne yapalım? Bu süreci sabote edelim, sonlandıralım. Eski duruma gelsin. Yani biz burada vatanın bekasını düşünüyoruz. Onlar alacağı oyu düşünüyor.
Oyu düşün.
Yani aradaki fark bu kadar net ve açık yani. Tabii burada olayı şimdi çarptırıyorlar. İşte orada hemen işte savunduğun şeyi, ya biz öyle bir şey savunmadık. Konuşmamız ortada, aleni, çok açık. Konuşmamın hiçbir bölümünde ben orada oradaki sloganları savunmadım. Hatta tasvip etmediğimi de özellikle belirttim.
Ama tabii bunlar çarpıtarak hem benim yıpranmam hem de partimin yıpranması için işte ellerinden geleni yapıyorlar şu anda. Ama tabii vatandaş bizi biliyor, kamuoyu biliyor. Onun için bunun da tutması mümkün değil. Biz her zaman bu dinsiz kitapsızların karşısında olduk. Bundan sonra da olmaya devam edeceğiz inşallah.
Evet. Peki.
Tabii Atatürk'le ilgili söylediniz.
Evet.
Tabii orada hemen işte sen Atatürk karşıtı mısın? İsmet Paşa karşıtı mısın? Çünkü ben orada Milli Şef'in oğlu dedim. Erdal İnönü demedim de Milli Şef'in oğlu. Bizim tabii Atatürk'e karşı olmamız mümkün değil. Türkiye'nin kurucusu. Ama İsmet Paşa ile problemim var dedim. Doğru. Çünkü İsmet Paşa'nın döneminde yapılan zulümleri, yapılan dine karşı yapılan zalimliklerin hepsini biliyorum. Bunları büyüklerimizden de dinledik. Benim anneannemin annesinin başından Sürmene'de jandarma keşanı almıştır yani. Bunu anneannem hep anlatırdı bize.
İnönü dönemi.
İnönü döneminde. Ondan sonra babam o dönemde yine gizli gizli Kur'an okuduklarını falan hep anlatmıştır bize.
İnönü dönemi.
Tabii İnönü döneminde. Dolayısıyla zaten belgelerle de o dönemde yapılan zulümler, cami satışları vesaire vesaire yani bunun birçok örneği var.
Evet.
Tabii onun için mecliste de söyledim zaten, evet dedim, İsmet Paşa dönemiyle bizim derdimiz var, sorunumuz var.
Sorunumuz var.
O tek parti milli şef dönemiyle ilgili sorunumuz var.
Evet.
Onu da açık açık belirttim zaten.
Evet. Peki, teşekkür ediyorum açıklamalarınız için.
Ben teşekkür ederim.